Sakin, kolunu kımıldatma.
Seyfettin abi.
Buzun şey yapsana, şöyle etrafını geçelim.
Tamam tamam. Şunu o zaman direkt size vereyim.
Olur. Olur, şu altından al.
Seyfettin abi.
Şöyle serumla birlikte üstünden geçelim.
Abla, ya abla.
Efendim.
Bir şey, bu sefer var.
Sakin ol, elini çekme bir.
Abla, bak. Şey, bu sefer var.
Şu an Niğde Aksaray.
Seyfettin abi orada bak. Plasteri de buraya bırak.
Bak ben anlıyorum seni.
Plasteri de cebine bırak.
Nuri abi buraya bir tane Bomu kısa olmasın yani.
Ol.
Şekeri yüksek. Abi şöyle bastığımda 10 metre uzatacak şekilde bomu.
Kolay gelsin.
Abi müsaade eder misin? Bir müsaade edin abi. Başlarını müsaade edin. Müsaade edin.
Gel şuraya gel.
Kanka yok da buraya işte yukarıdan bir ki hazır
Neyi arıyorsun?
Şey nereye koydu fenerimi ya?
Mehmet'ten neler alayım?
Tamam. Başka var mı kimse?
Hepsini.